Decode Station Türkiye'ye hoş geldiniz. Ben Hilal.
Merhaba, bu hafta yine çok gizemli bir dosyayla karşınızdayız. Şöyle bir sahne hayal etmenizi istiyorum. bin dokuz yüz elli dokuz yılının dondurucu bir kışı, Sovyetler Birliği'nin Ural Dağları'ndasınız. Çok deneyimli dağcılardan oluşan bir ekip, zorlu bir keşif gezisine çıkıyor. Hem de o dönemin en tecrübeli, en yetkin ekiplerinden biri.
Kesinlikle. Ama bu yolculuk e, bir faciayla sonuçlanıyor ve geriye sadece bir dizi akıl almaz soru işareti bırakıyorlar. Biz de bu hafta bu soruların peşine düşeceğiz. O gece o dokuz dağcıya ne oldu?
Bu dosyada en başından itibaren her şeyin ne kadar tuhaf olduğunu göreceğiz zaten.
O zaman hemen başlayalım. Arama kurtarma ekibi haftalar sonra kampa ulaştığında bulduğu manzaradan anlatır mısınız biraz nasıldı o ilk an?
Tabii, ekip kampa vardığında ilk gördükleri şey, e, terk edilmiş bir çadır, kar altında kalmış, sessiz.
Ama en tüyler ürpertici detay şu, değil mi? Çadır kapıdan açılmamış.
Aynen öyle. Bu, olayın ilk ve belki de en anlamsız detayı. Çadır, içeriden keskin bir aletle, büyük ihtimalle bir bıçakla yırtılarak açılmış.
Düşününce bile insan donuyor. Dışarıda sıcaklık eksi otuz derece. Ama bu insanlar tek sığınakları olan çadırı yırtıp kendilerine o soğuğa atıyorlar.
Hem de nasıl atıyorlar? Hayati önem taşıyan botlarını, paltolarını, yani onları hayatta tutacak her şeyi geride bırakarak.
Hatta bazıları sadece iç çamaşırlarıyla.
Evet, bazıları çıplak ayakla, çoraplarıyla. Anlaşılır gibi değil.
İşte benim de aklımın almadığı bu. Bu kadar tecrübeli bir ekip neden tek sığınakları olan çadırı yırtsın, neden dondurucu soğuğa yalın ayak kaçsın, onları bu denli dehşete düşüren ne olabilirdi?
Bu sorunun cevabı yok işte. Ve işin garibi, kar üzerindeki ayak izleri de bir panik göstermiyor. Sanki, sanki sakince yürüyüp gitmişler gibi.
Hem panik hem sükunet. Tam bir çelişki. Peki, kanıtlara geçelim. Cesetler bulunduğunda ortaya çıkan o açıklanamayan bulgular. Sanırım gizem burada daha da derinleşiyor.
Hem de nasıl? Ben otopsi raporlarını inceledim. Sakin ve analitik bir şekilde aktarmaya çalışacağım ama bulgular gerçekten sarsıcı.
Dinliyoruz. İlk bulunan cesetlerde ölüm nedeni açık. Hipotermi, yani donma. Bu beklenen bir şeydi zaten.
Evet, o koşullarda mantıklı.
Ama daha sonra bir dere yatağında bulunan dört dağcının durumu, işte orası bilimin sınırlarını zorluyor.
Neydi o bulgular?
Bu cesetlerin dışarısında, yani derilerinde neredeyse hiçbir darp boğuşma izi yok. Sıradan görünüyorlar.
Tamam.
Fakat iç organları, sanki yüksek hızla giden bir araba çarpmış gibi. Göğüs kafeslerinde, kafataslarında çok sayıda ölümcül, ezici kırıklar var.
Bir dakika, bir dakika.
Bu nasıl mümkün olabilir? Dışarıda iz yok ama içeride devasa bir hasar var. İnanılır gibi değil. Mümkün değil gibi görünüyor, evet. Bu tür bir hasar için muazzam bir basınç dalgası, bir şok dalgası gerekir. Ama ortada ne bir patlama izi var ne de yüksekten düştüklerine dair bir kanıt.
Peki, peki ya diğerleri? Daha da tuhaf detaylar vardı sanırım.
Maalesef var. Dubinina ve Zolotaryov isimli iki dağcının cesetlerinde e, gözlerinin ve dillerinin yerinde olmadığı tespit ediliyor.
Ne? Bu, bu çok korkunç. Hayvan saldırısı olabilir mi?
Resmi açıklama bu yönde. Ama bazı uzmanlar özellikle dilin çıkarılış şeklinin çok temiz olduğunu, bir hayvan saldırısına pek benzemediğini söylüyor.
İnanılmaz ve sanırım en kafa karıştırıcı kanıtı sona sakladınız.
Evet, son darbe. Dağcıların bazı giysilerinde yüksek seviyede radyasyon tespit edilmesi.
Radyasyon mu? Ural Dağları'nın ortasında radyasyonun ne işi var? Bu her şeyi bambaşka bir boyuta taşıyor.
Kesinlikle. İşte bu noktada basit açıklamalar, çığ gibi teoriler tamamen çöküyor.
O zaman bu akıl almaz kanıtlar ışığında ortaya atılan teorilere geçelim. Doğa mı, insan eli mi? İlk olarak şu bilimsel olanı konuşalım. Infrasound teorisi. Nedir bu tam olarak?
Infrasound, en basit tanımıyla insan kulağının duyamayacağı kadar düşük frekanslı ses dalgaları demek.
Yani duyamıyoruz ama.
Ama vücudumuz hissediyor. Şöyle düşünün, rüzgarın belirli dağ coğrafyalarında yarattığı bir tür girdap, Kármán girdabı deniyor buna, bu ses dalgalarını oluşturabiliyor ve bu dalgalara maruz kalan bir insanda yoğun bir anksiyete, panik atak, mide bulantısı ve en önemlisi kontrol edilemez bir kaçma içgüdüsü yaratıyor.
Ne oluyor?
Nedenini bilmediğiniz saf bir dehşet hissi.
Yani görünmez bir ses dalgası dokuz deneyimli dağcıyı deliliğin eşiğine getirmiş olabilir mi? Bu o anlamsız paniği, çadırı yırtmalarını açıklayabilir.
Davranışsal olarak evet, açıklayabilir. Neden o kadar mantıksız davrandıklarını mantıklı bir çerçeveye oturtuyor?
Peki, anladım. Ama bu teori o korkunç iç yaralanmaları nasıl açıklıyor? Bir ses dalgası kemikleri parçalayamaz herhalde.
Parçalayamaz.
Ve en önemlisi radyasyonu nasıl açıklıyor?
Açıklayamaz. İşte bu teori de burada tıkanıyor zaten. Bizi de ikinci büyük ihtimale insan eliyle yaratılmış bir felakete götürüyor.
Askeri deney şüpheleri.
Aynen öyle. Unutmayalım, Soğuk Savaş'ın en hararetli dönemi. O bölgede gizli Sovyet füze denemeleri veya işte paraşütlü mayın gibi yeni silah testleri yapıldığına dair çok ciddi iddialar var.
Bu ihtimal e, kanıtlarla daha çok örtüşüyor gibi.
Örtüşüyor çünkü böyle bir patlamanın, örneğin bir şok dalgası bombasını yarattığı basınç, dışarıda iz bırakmadan o iç organ hasarına yol açabilir, bu o ezici kırıkları mükemmel bir şekilde açıklıyor.
Ve tabii ki radyasyonu da.
Eğer test edilen silahın nükleer bir bileşeni varsa, evet, radyasyonu da açıklar. Hatta o gece gökyüzünde görülen tuhaf turuncu ışık kürelerini anlatan görgü tanıkları bile var.
İnanılmaz. Yani bu bir kaza değil de üstü örtülmeye çalışılan gizli bir askeri operasyonun kurbanları olabilirler mi?
Teori bu yönde ama bu teorinin de kendi içinde büyük boşlukları var.
Mesela?
Mesela eğer bu çok gizli bir operasyonsa ve üstünü örtmek istiyorlarsa neden bu kadar çok kanıtı ortada bıraksınlar? Neden cesetlerin bulunmasına izin versinler?
Doğru, çok daha temiz bir iş yapabilirlerdi.
Ayrıca bu teoride o eksik organlar meselesini, yani gözleri ve dili tam olarak açıklamıyor. Bir patlama neden bu kadar spesifik bir hasara yol açsın ki?
Yani elimizde iki ana teori var. Bir yanda doğanın yarattığı akıl almaz bir fenomen, infrasound.
Bu psikolojik çöküşü açıklıyor.
Diğer yanda ise insan eliyle yaratılmış bir felaket, gizli bir askeri deney.
Bu da fiziksel kanıtları açıklıyor. Ama ikisi de tek başına bütün resmi tamamlayamıyor.
Her ikisinin de cevaplayamadığı sorular var. Askeri deney teorisi cesetlerdeki o tuhaf mutilasyonları açıklamıyor. Infrasound ise radyasyon ve o ezici yaralanmalar için yetersiz kalıyor.
Belki de gerçek bu iki teorinin birleşimidir. Belki de bir askeri test aynı zamanda bir infrasound dalgasını tetikledi ve bu iki felaket aynı anda yaşandı. Ama bu da tabii ki sadece bir spekülasyon.
Olay onca yıla ve onca araştırmaya rağmen sırrını korumaya devam ediyor. Belki de asla tam olarak ne olduğunu bilemeyeceğiz. Ama tüm bu teoriler tehdidin hep dışarıdan geldiğini varsayıyor. Doğa, ordu, başka bir güç. Aklıma takılan bir şey var.
Nedir?
Peki ya o ilk kıvılcım içeriden geldiyse? Dokuz insan haftalardır aşırı zorlu ve izole koşulları altında. Belki de grup içinde yaşanan ve kontrolden çıkan bir an, bir tartışma, onları dışarıdaki asıl tehlikeye karşı savunmasız bıraktı. Bu neredeyse hiç konuşulmayan bir olasılık.
İnsan faktörü her zaman denklemin bir parçasıdır. Bu da üzerinde düşünmeye değer bir nokta.
Bizi dinlediğiniz için teşekkürler. Merakla kalın, şüpheci kalın. Bir sonraki dosyada görüşmek üzere, hoşça kalın.